Abi kaç tane doğum yapan köpek balığı gördün?
Ha.
Eskiden belgesel çekiyorduk.
Osman ayakları çıktı yavrum.
Bence bu yaralı.
Ha yavrunun ayakları çıktı.
Evet, köpek balığı.
Aşkım biraz daha gel bakayım bir.
Emre kaçamıyor mu? Hasta mı? Kafasına bir şey mi?
Bence yaralı o, yaralı.
Aman elle adamı sıkıştırmam be.
Hadi rahat bırakalım ya.
Vallahi.
Hadi.
Aşkım.
Az sol, az sol, az sol, az sol.
Üstünden geçme de.
Yaralı, yaralı. Devam et. Devam et.
Yok da kuru mu canım bu kadar görüntü?
Ama bu görünen ne?
Devam et, devam et. Bu kanadı mı ne bunun bu? Devam et. Kuyruk mu kanat mı? Ha kuyruk kuyruk bak bak tamam şimdi devam et, devam et.
İnan.
Gördün mü köpek balığı mı? Al. Üstünden geçme be. Cam göz yap, cam göz.
Köpek balığı değil. Bayağı da doğum yapıyor Osman.
Köpek balığı değil bu ya.
Köpek balığı lan doğan
Değil lan.
Değil Osman, değil.
Kaplumbağa o. Yok, kaplumbağa.
Yok ya, bu çok değişik bir şey.
Abi köpek balığı değil bu.
Yok ya, bu çok değişik bir şey.
Abi köpek balığı değil bu.
Ay, ay balığı yahut güneş balığı, e, pervane balığı olarak da adlandırılan, e, bilimsel adı mola mola olan e, balık bu. Görüntülerde izlediğimiz. E, çok geniş, e, kuyruk, değişik bir kuyruk yapısı olan yüzgeçleri, alt ve üst yüzgeçler, yani e, sırt ve e, karın yüzgeçleri büyük olan balıklardan yassı, e, geniş bir balık türü. Çok da büyüyebilen bir balık türü. E, bu balığın biyolojisine baktığımızda e, deniz analarıyla, e, planktonlarla, di-, diğer değişik balıklarla beslenen e, bir balık türü. Çok e, bizim sularımızda özellikle e, Ege ve Akdeniz'de, Marmara'da nadir olarak görülen bir tür. E, eti e, kendisine has kötü bir kokusu olan, hatta bunda da e, e, toksin içerdiği de bildirilen bir e, et yapısı var. E, tabii tüketilen bir balık değil. E, bu balığın e, genellikle e, nadir suyun üstünde görülür. E, çok nadir görülüyor bizim denizlerimizde. Suyun üzerinde görebiliyoruz balığı. E, eti değerlendirilen bir balık değil. Yani ortalama bin kiloya kadar büyüyebilen bir balık bu. iki yüz elli ile bir tona kadar büyüyebilen bir balık. Zaman zaman bunu yakalanıp gemilerde falan vinçle alınıp tekrar suya atıldığını izliyoruz. Özellikle okyanuslarda çok büyüyorlar. iki tona kadar büyüyebildiği de bazı kayıtlarda var. Kırmızı listede, I C N'in kırmızı listesinde kayda değer şeklinde nesli azalan türler içerisinde bulunan bir balık türü. Her türlü çok büyük bir balık türü olduğu için her türlü av aracında da yakalanabilir bu balık. Vatandaş tedirgin. Zaten gördüğü an bilmeden balığı hemen bu köpek balığı, yüzgeci dışarıda olduğu için hemen bu köpek balığı diye Bir yaklaşım sergiliyorlar. Zararsız hayvan kendi halinde. Özellikle deniz analarını tüketen bir balık bu. Dolayısıyla Akdeniz'deki deniz anaları içinde bir yerde tüketici olarak gözüküyor. Vatandaşlarımızın hiçbir şekilde korkmadan denize girsinler, rahat rahat gitsinler. Korkmalarına gerek yok yani. Bir vaka yok bununla ilgili.